Hello! Gen Z'nin ikinci sezon ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde green screen kullanmıyorum ve şu anda bir karavandayım. Çünkü Gen Z ekibi bu bölümde kamp yapıyor. Arkadaşlar ben sizler için gerçekten çok fazla uğraşıyorum. O yüzden bu videoya en az yüz elli bin like bekliyorum. Ayrıca emeklerimin karşılığını biraz daha aldığımı görmek istiyorum. O yüzden beni bir an önce iki milyon aboneye taşırsak çok sevinirim. Yani şu anda aranızda bu videoyu izleyenler ve abone olmayanlar illaki çok fazla vardır. O yüzden beni severek izleyen insanlardan hemen şuradaki butondan abone olmalarını ve hızlıca iki milyona doğru uçmamızı diliyorum. O yüzden abone olmayı unutmayın. Gerçekten unutmayın yani ben, ben bu kadar uğraşıyorum arkadaşlar. Siz de yani abone olursunuz artık değil mi? Bence olursunuz. Lafı daha fazla uzatmadan hemen yeni bölüme geçiyoruz. üç, iki, bir, geç!
Abi Miami ve Hawaii varken bu yazın sıcağında bu ormanda ne işimiz var?
Belli ki yönetmenin bütçesi buna yetmiş.
Sözde zengin okulundaydık. Öf Sudenaz, bir şeyden de mutlu olmayı dene. Mesela ben yolculuk boyunca kitap okuyarak dünyanın en mutlu insanı olabiliyorum. Abi ne yapıyorsun sen? Ver şunları. Bu yemekler olmadan yazın ortasında burada beş saat bile dayanamayız.
Ama şu an yemesem zaten dayanamam.
Ay ne oluyor, ne oluyor? Şoför bey tuvaletteydim, ne oluyor, kaza mı yaptık? Bu araçta koskoca Sudenaz Ziyagil var. Fren yaparken biraz dikkat edin. Şoför bey gitmiş.
Aman biz tatilimize bakalım.
İn artık hadi, geldik.
Selamun aleyküm. Kendi yatağımdan daha rahattı. Selam gençler.
Fitnat hocam.
Fitnat Hoca.
Gen Z Koleji'nin yaz tatili kampına hoş geldiniz.
Hiç hoş bulmadık hocam. Az önce okulun şoförü bizi çevresinde hiçbir şey bulunmayan bir ormana getirdi ve terk edip gitti.
Bu otomatik kayıttır. Söylediklerinize cevap veremem.
Az önce verdiniz.
Az önce verdiniz.
Karne gününden sonra hepinizin kafayı dinlemeye ihtiyacı olduğunu düşündük. O yüzden sizleri sessiz mi sessiz, güzel mi güzel, huzurlu mu huzurlu, akşamları da bir o kadar korkunç olan Karagöl Ormanı'na getirdik.
Ko- korkunç mu?
yirmi dört saat boyunca en az beş yüz soru çözen öğrenci Gen Z Koleji tarafından Hawaii tatiline gönderilecek.
Yalnız ben istesem gayet kendi paramla da gidebilirim. Ama sırf sizi yenmek için şu anda bu yarışmayı kabul ediyorum. İki tatil birden mi? Bu iş bende. Arkadaşlar doğanın keyfini çıkarmak varken neden geriliyorsunuz? Şu an her şey mükemmel. Mine haklı. Bu müthiş manzara karşısında soru çözmek ve birinci olmak harika olacak.
Ve size bir uyarı. Karavanın etrafından uzaklaşmayın. Ayrıca acil bir durum olduğunda beni yandaki telefondan arayabilirsiniz.
Acil durumu. Nereye geldik biz ya? Nerede bu telefon?
Bu telefon yalnızca acil durumlar için kullanılır bitch.
Sensin lan bitch.
Hadi biraz dans edelim.
O iş her zaman bende.
Than friends. No secret how it ends. Start with the figure, keep getting thicker. We watch it go down in flames. Don't wanna know your name. That's how we know it ends. Start with the figure, keep getting thicker. We watch it go down in flames.
O kağıt ne? Abi ne oluyor ya? O ne?
Camda bir kağıt var.
Bu ne ya? Karagöl katili mi? Karagöl çevresinde son üç yıl içerisinde yirmi yedi kişi kayboldu. Kaybolanlardan on ikisinin cesedi bulunurken kalan on beş kişi sırra kadim bastı. Eğer ormanda bal kabağı maskesi giyen birini görürseniz mutlaka polis arayın. Abi bal kabağı maskesi giyen birini mi göreceğiz? Sıradaki kurban siz olmak istemiyorsanız tek başınıza dolaşmayın demiş.
Tamam işte şu anda acil durum. Hadi hadi.
Bu telefon yalnızca acil durumlar için kullanılır bitch.
Tamam bundan da acil durum mu var? Sensin bitch.
Öf, saçma sapan bir kağıt eğlencemizi bozamaz. Arkadaşlar önce şoför gitti, şimdi de bu olay. Gerçekten güvende olduğumuzdan emin misiniz? Arkadaşlar ben biraz gerildim. Bu da beni acıktırdı.
Oğlum çok iyi lan, bunu nasıl yaptın?
Nasıl ama efsane değil mi?
Eline sağlık Ebubekir Sıddık, çok güzel olmuş. Abi etleri İstanbul'un en kaliteli, en pahalı kasabından aldım. Yani parmaklarınızı yemeniz normal. Bunun sayesinde değil tabii ki. Öf Sudenaz. Bu arada arkadaşlar Uno getirdim. Oynamaya ne dersiniz? Uno mu? En sevdiğim. Hadi oynayalım. Arkadaşlar Uno oynamak mı? Sözde biz buraya ders çalışmaya gelmiştik. Tamam hadi bir tur oynayalım. Bir şey söyleyeceğim. Uno'nun lanetini duymuş muydunuz?
Lanet mi? Ne laneti ya?
Bazıları bu kartları beş kişi oynayınca kazanan kişinin korunduğunu, diğer üç kişinin üç gün boyunca tehlikede olduğunu, bu arada Uno ve sona kalan kişinin yirmi dört saat içerisinde öldüğünü söylüyor. Bitti.
Yapmayın yapmayın, korkuyorum zaten.
Oğlum sen de hemen korkuyorsun ha.
Bitti.
Bitti.
Bitti. Ay sona mı kaldın? Katilin lanetinden kork Berkcan'cığım.
Ben gidiyorum ya tuvalete. Altıma sıçmadan.
Oh, dışarısı gerçekten çok huzurlu.
Mine ben de geliyorum.
Tabii ki burada en çok soruyu çözen ben olacağım. Ee, temel matematik mi? O ne ya? Neyse. Sudenaz, boşuna umutlanma, beni asla geçemeyeceksin. Berracığım, bak burada ne var? Ah, tablolar mı var? Tabelalarla Olmuyor canım. Bu işler kalemle olsaydı. Ama öyle değil. Beyin bedava canım.
Şimdi tablolarımla matematik sorularının altını çizeceğim.
Hmm, çok huzurlu değil mi ya? Mis gibi de kokuyor.
Mis mi? Bok kokuyor resmen.
Ne alaka Sudenaz? Gerçi sen alışıksındır tezek kokusuna.
Ne?
Her yaz köye gidiyormuşsun ya, ondan dedim, yanlış anlama.
Her yaz köye gittiğimi nereden biliyorsun?
Bütün Instagram profilini stalkladım.
Beni mi stalkladın?
Daha neler, ne stalklayacağım seni ya, dur dur. Sana bir soru soracaktım. Şu soruyu nasıl yaparız? Buranın da tuvaleti iyiymiş ha. Şimdi dışarı çıkıp uyuma zamanı. Oh be, dünya varmış. Beyni sana oyun oynuyor. Sadece uyumalısın. Sadece uyumalısın. <laughs> Duydunuz mu?
Ne oldu?
Tablolarım uğruna. Canım kalemlerim. Şimdi ne olduğuna bakmaya gidiyorum. Ama geri geleceğim.
Ne oluyor?
Karagöl katili beni almaya geldi. Durun, nereye gidiyorsunuz ya? Ben de geliyorum.
Lan ne oldu?
Bu ne ya?
Karagöl katili beni almaya geldi.
Berkcan öyle bir şey yok. Tamamen benim uydurmamdı. Saçmalama artık. Bunun soruları çözemememiz için bir tuzak olduğunu anlamadınız mı hala? Neyse. Bu portakallarla kendime portakal suyu yapacağım. Bu saçma katilin bana bıraktığı en iyi hediye. Neyse içeri giriyorum. Aa, Berkcan. Bak orada portakal var. O portakalı almadan sakın gelme.
Lan! Lan açın kapıyı! Lan dışarıda kaldım. Galiba altıma sıçtım. Al beni de kurtul. Geliyorum portakal. Ay sıçayım portakalınıza da size de. Nerede lan bu? Aham da orada. Anne! Aa! Aa! Ne yapacağım lan? Lan geliyor. Gördüm onu. Gördüm onu.
Ay ver şunu. Ben de tam portakalları sıkıyordum. Ayrıca bunların normalde bal kabağı olması gerekmiyor mu? Yani mantıken katil bal kabağı maskesi takıyorsa neden Portakal. Abi yurt dışından getirseydiniz yani. Düşük bütçeli bu.
Lan katili gördüm diyorum. Niye bana inanmıyorsunuz?
Starbucks bardağımı da tabii ki yanımda getirdim. Portakal suyu zamanı. Ha, kapı mı çaldı? Misafirimiz gelmiş.
Hayır sakın açma. Açma kapıyı.
Sus artık. Ona da birazcık portakal suyu ikram edelim.
Sudenaz, aslında açmasak daha mı iyi olur?
Aa! Cildin korkunç. Gel içeri hemen gel. Gel. Otur şöyle. O tırnaklar ne ya? Ellerini ver. Uzat ellerini. Aa, Sudenaz ne yapıyorsun sen? Hayatımda böyle bir ev görmedim. Dur dur yerinde dur. Heh, bak böyle daha güzel oldu. Yüzün aşırı çatlamış, getir. Bu maske sana çok iyi gelecek. Yaklaş bakalım. Yaklaş, yaklaş. Nasıl oldu? Çok iyi değil mi? Şimdi on beş dakika bekletiyorsun. Seni bu kapıdan uğurluyoruz. Sonra tekrar gelirsin. Hadi bakalım. Saldırıyor bu be!
Bugün benim ölüm günüm.
Kaçın! Kaçın! Yer yok! Açın kapıyı açın!
Kızlar arkama geçin.
Bir erkeğin beni korumasına izin verecek değilim. Burada That's My Girl şarkısını çalması gerekmiyor mu yani? Havalı bir şey söyledim şu an. That's my girl. That's my girl.
Yavaş yavaş arkaya geçin, kapıyı açmaya çalışın. Ben onu tutarım.
Açmaya çalışıyorum. Kapı sıkışmış, açılmıyor. Ya kim kapattı bunu ya? Çıktı daha demin.
Balkabağı surat. Buraya bak.
Ela? Bu kadar yeter. Ne oluyor, ne oluyor?
Hepsi bizim planımızdı.
Yoksa siz? Aynen öyle Berra. Okul birincisi olduktan sonra da bu yarışmayı senin kazanmana izin veremez. Bu yüzden Ela ile bir plan yaptık. O sizi korkuturken siz de soruları çözemeyecektiniz. E tabi bu arada ben Ela'nın sorularını da çözecektim ve Hawaii tatiline biz gidecektik. Siz ne alaka? Fakat işler istediğiniz gibi gitmedi. Sen harikasın Berkcan. En azından dört yüz soru çözdüm. Hala başarabilirim. Orada biri daha var. Sen buradaysan o kim? Şey, sanırım bu gerçek seri katil. Ela çabuk gel. Arabaya binin çabuk.
Tamam, ehliyetim yok ama şoför koltuğu bende, hadi. Sürün sür yallah.
Sür sür sür. Hırsızlık bizi kurtarıyor. Sen yavaş sürsene geri zekalı.
Ehliyetim mi var sanki lan?
Karagöz laneti hala Gitti.
Beni bırakıp gittiler. Gerçek olmadığını biliyorum. Çıkar maskeni.
Tamam, bez parçası. Benim yaptığımı zaten yaptınız. Gen Z ekibini korkutup yarışmayı benim kazanmamı sağladınız. beş yüz soruyu da çözdüm tabii ki. Bir ses mi geliyor?
Gerçek mi?
Elinde bıçak var ama gerçek değildir herhalde. Üstümüze geliyor, bence kaçalım.
<laughs> Fitnat hocam sizinkileri korkuttu.
O zaman hiçbiri yarışmayı kazanamadı. Zaten eve dönme vakitleri gelmişti.
Onlar zaten döndü hocam.
Nasıl yani?
Karavanla kaçtılar. Bir dakika, onların ehliyeti yok ki. Gençler!